Miami Dolphins, yani isminin bir buçuk iki senedir anıldığı Tua Tagovailoa'ya kavuştu. Artık ben de N F L'e geçtiği için ismini okuyayım <laughs> biliyorum. Roger Goodell tabii yanlış okudu. Ne diyorsun, Tua ailesini de gördük bu arada. Çok güzel bir evden izliyorlardı e, draft'ı. Ben hayran kaldım yani.
Hı hı. Ve Alabama'da bir ev. Yani adamların e, oralı olup olmadıklarını bilmiyorum ama yani tahminim adamların işte Samoalı oldukları, bu Pasifik tayfasından olduğudur ama yani ta, Alabama'da ev yapmışlar herhalde sırf çocuk için ve e, güzel bir aile vardı hakkında. Draft'la ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Yani hemen hemen her draft pick'in e, evinde ya kız arkadaşı olsun, kardeşi olsun, ablası olsun, yengesi olsun, babaannesi olsun bir tane böyle manken gibi insan var. Herhalde bu insanlar da ben de böyle meşhur olayım diye hazırlanıyorlar.
Niye ya? Bir tane eleman vardı son turlarda gösterdi. altı yedi tane erkek, hepsi de takım elbise <laughs> giymişler, tamam mı? Draft ettiler, arkadaşları tebrik ediyorlar falan böyle. O da böyle şöyle evet, ilginç.
Yani bunlar da ayarlayamamışlar. <laughs> Çünkü bir de bir de şöyle düşün. O adamların e, şöyle düşün bak şimdi kampüste o e, güzellikte kız çok az var. Birinci, ikinci turdan draft edilecek adamların evinde evinde bak ama bak ama <laughs> e, şöyle söylüyorum yani asıl böyle o, o show yapabilecek e, presence olan kızlar birinci, ikinci turdaki takım arkadaşlarının yanına gitmişler.
Nasıl çok az var abi? O güzellik <laughs> o kadar kız vardır ki yani.
E, bir gün sonra gelip de dördüncü turdakine gitmek ayıp olur. Onu, onu yapmayın işte.
İşte neyse, şimdi bak Tua'ya Tua'dan konu açılmışken bunu söylüyorsun.
Tua'ya gelelim abi.
Çocuğu zan altında bırakıyorsun. Gayet ailesiyle. Arkada da kardeşi vardı. Birebir Marcus Mariota'ya benziyordu bu arada kardeşi.
Tabii tabii tabii.
Hatırla. <laughs> Neyse. E, Tua Miami'ye geldi. Sakatlık sıkıntısı vesaire zaten çok konuştuk. Yani bir sene eğer beklerse bence çok güzel seçim.
Niye bir sene? Şimdi e, sakatlıktan iyileşsin bir kendine gelsin diye mi yoksa e, o daha mı az hazırdan?
Bir o.
Daha mı az hazır?
Bir o. Bir o. İkincisi de çok uzun sürede bir sene bekleyen çok az Q B görüyoruz. Yarım sene bekleyen Lamar Jackson'ın ne kadar iyi olduğunu gördük. Bir sene bekleyen Patrick Mahomes'un ne kadar iyi olduğunu gördük. Yani Tua ne kadar iyi oynasa oynasın şu Miami'yi playoff'a taşıması zor. Baktığın zaman. Öyle değil mi? Adamlar running back draftta bulamadılar. Gittiler Matt Breida'yı aldı. <laughs> Aldılar draft'ta yani.
Evet tabii tabii. Ya bu adamların olayı şey zaten.
Öyle bir takım şu anda.
Öyle öyle. Bu adamların olayı şey e, tam rebuilding'deler. Yani e, Bengals veya atıyorum e, şey gibi Chargers gibi işte Q B'nizi bulduk. İşte ilk senesinden bir şekilde güzel katkılarda bulunursa e, işte hemen işte playoff'u zorlayalım falan gibi bir yani o cümle içinde bile kullanabilecek bir durumda değiller. Ve fakat o division bir acayip division oldu. Çünkü e, Sam Darnold'la Josh Allen'ın takımlarıyla ne yapacakları soru işareti üçüncü senelerinde. E, New England'ın ne olacağı soru işareti. Bir anda doğru birkaç hamleyle ve e, işte üç senede bir Miami Dolphins lan ne oluyor falan dedirtiyor bize. Playoff'a çıkıyor. Ha, şaşırıyorsun böyle running back'lerden acayip performanslar falan geliyor.
O sene bu sene. <laughs>
O sene buna mı denk geliyor? Şimdi saymak lazım. <laughs> Parmak hesabı iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz.
Şimdi <laughs> şey e, baktığında ne zaman kalmışlar?
<laughs> O sene bu sene mi?
iki bin on altı. Geçen seneymiş, o sene <laughs> de olmamış. <laughs> Şimdi baktığında Ryan Fitzpatrick'ten formayı kapması da zor yani. Biliyorsun Ryan Fitzpatrick tanking'e tepki olarak doğmuş bir adam. <laughs> Gidiyor kötü takımlara maç kazandırıp. Burada da elinden geleni yaptı <laughs> Miami'nin Tua'yı almaması için ama e, şimdi Ryan Fitzpatrick'le bir forma mücadelesine girecekler. Daha bir açıklama yapılmadı. Öteki taraftan e, şey diyordur herhalde Josh Rosen, e, bin belamı verselerdi de o son seneyi U S, U C L A'da okusaydım <laughs> diyordur. Adamın <laughs> önüne bu sefer de Tua'yı seçtiler.
<laughs>
Geçen sene de hatırlayacağınız üzere Arizona Cardinals'tayken oraya Kyler Murray seçilmişti. E, Josh Rosen ne yapsın? Jacksonville'e gitsin. Seneye de Trevor Lawrence'ı mı alsın Jacksonville? Artık herhalde Josh Rosen olayı bitti N F L'de diye düşünüyorum.
Olabilir. Yani yani illa birisi böyle bir yedek Q B olarak hem yedeklik yapabilsin.
Hiç mi?
Çünkü birazcık starterlık görmüş bir adam. Hem de e, bir de ben bakayım. Ben oynatırım bunu ya. Ben eğitirim bunu ya. Diğer bütün koçlar geri zekalı. Bir tek ben biliyorum Josh Rosen'ı oynatmayı diyen bir e, adam illaki çıkar.
Ama şey sanmıyorum yani Josh Rosen'ı alacağız da bizim starterımız olurdan ziyade nasıl işte Brady Quinn Kansas'a gitti, Denver'a gitti.
Ve e,
Onun gibi olacak artık bu iş.
ya ve herkes bir tane şey arıyor yani. Artık bunun adı e, ikinci e, kariyerini yaşayan adam aramak için böyle Josh McCown'lara falan gidiyorduk hep biz. Artık bunun için Ryan Tannehill'e gideceğiz. Herkes bir ikinci, üçüncü takımında e, niye ben de bir Ryan Tannehill olmayayım e, diyebilir. Soru çok basit çünkü geri zekasın. Josh Rosen oynayamayacağını <laughs> yani e, bize gösterdi. Tabii ki de bu kadar yüksek seçim olduğu için abi
Bir, bir sene oynadı abi adam ya. Bir sene normal bir çaylak sezonu geçirdi. Çok da rezalet değildi. Daha kötülerini gördük.
yani bak Miami'nin Miami'nin e, yani sahada adamın sahada yaptıklarına bakmaya gerek yok.
Hmm. Miami açısından diyorsan aynen.
Sahaya
Miami'deki şansını çok kötü değerlendirdi yani.
çok kötü yani, yani sahaya çıkamamış olması o Miami'de sezon sezonu kapanmış Miami'de saha görememesi yani doğru dürüst yani büyük şey hakikaten.
Evet. Evet, neyse Josh Rosen'ı geçelim. Adamı üç senedir o kadar çok konuşuyoruz ki sabrederim.
Hala draft şeyinde yani muhabbeti çalıyor.
A, a, şimdi dur dur. altıncı sırada çok güzel bir seçim bence. Los Angeles Chargers Justin Herbert'ı kaptı hemen. Oregon Q B'si.
E, Tua gittikten sonra hemen Herbert aldılar. beş altı Q B'ye gitti. Chargers'ın e, G M'i de e, Tom Telesco hemen çıkıp delikanlılar gibi dedi ki ya Tua da olsa e, Herbert gitse Tua gelse onu alırdık. Bütün Q B'leri biz çok <laughs> beğendik diye de delikanlıca şey dedi yani hiç böyle biz Herbert alacaktık en başından beri vesaire yapmadı.
Hı hı.
Ne düşünüyorsun Herbert seçimiyle ilgili?
Ha, Herbert seçimi orada yani güzel bir e, pick orada çıkıp da altıdan gider miydi demek istemiyorum ve e, şu, şimdi bir takım oyuncuları ben burada e, eleştiriyorum ve Justin, Justin Herbert'ı da eleştireceğim ama e, şey demeyin yani e, Joe Burrow'la karşılaştırdığımı düşünün.
O ne yaptı ya?
Yani tabii ki de bu adam yani e, bu seneki bütün Q B e, crop'un en iyi işte üçüncü Q B'si falan gibi bir adam.
Ha tamam.
Yani bunları göz önünde bulundurun ben adamla ilgili şusu eksik busu eksik dediğim zaman.
Fiziksel olarak en iyisi diyorlar bu arada. Onu söyleyeyim. Ee, Justin Herbert'a.
Evet, ben de ona gelecektim ama fiziksel olarak en iyisi olabilir. Ona çıkıp da e, şey yapacak değilim. Atletizmi çok iyi. Muhteşem bir kolu var. İşte e, saçma sapan paslar atabiliyor. İşte cep içinde iyi, cep dışında iyi, koşarken iyi atıyor falan. E, ama Joe Burrow'daki kadar şey görmedim. Yani e, adam perfect gibi. Sanki Doctor Strange'i biliyorsun değil mi? Ben de bu aralar Marvel seviyorum ya.
<laughs> Çok bilmiyorum.
Joe Burrow şöyle oynuyor.
<laughs>
Ee, işte geleceğe gidiyor böyle e, atabileceği e, yani oyun içinde karar verebileceği iki yüz opsiyondan en iyisini seçip geri dönüyor geçmişe. Onu oynuyor. Onun gibi yani cheat, cheat mode gibi yani save save scumming yapıyor gibi. Save ediyor, load ediyor. En iyi kararı bulup devam ediyor falan. E, bu öyle değil.
Hı.
Yani bu, bunu, bunun birazcık daha yardıma ihtiyacı var. Şu haliyle bir takımı sırtlayabilecek gibi görmüyorum ve e, iyi e, yani şansı da şu: Chargers'ın sırtlamasına gerek yok. Chargers'ın az kötü, yani iyi kötü bir şeyi var. Bir giden bir şey var.
Evet.
Defansları var, bir şeyleri var işte. Bosaları var, e, Ekeler'leri var. O, oyun gidiyor bir şekilde akıyor.
Şimdi baktığında ben de Herbert'ın filmlerini izleyince iki farklı oyuncu görüyorsun. Bir maçı çok iyi, bir maçı rezalet adamın.
Aynen.
Yani N C A A'de de bu hangi takımın ne kadar iyi olduğu çok önemli karşıda oynadığın takımın. Yani bu takımda N F L potansiyelleri de olabilir. İşte beden eğitimi öğretmenleri de olabilir. Hobi olarak oynayan adamlar da olabilir yani. Ee, o yüzden adamın iyisiyle kötüsü belli değil. O yüzden çok da zaten bust olur diyenler var Herbert'a ama önce bir sahada görmek gerektiğini düşünüyorum ben. Yine bir altıncı sıra seçimi hatırla geçen seneden Daniel Jones. Sen ben de dahil hepimiz nasıl eleştirdik adamı? Ne alaka? Duke'tan alınır mı? İşte Duke'da kimse N F L'ye gitmemiş o takım arkadaşlarından vesaire dedik ama e, hepimizin yüzünü kara çıkardı. Yani Herbert da çok iyi bir takıma gidiyor dediğin gibi. Yani Miami Tua buraya gelmeyi tercih ederdi baktığın zaman.
Yani Keenan Allen'lar, Mike Williams'lar, hücum gayet iyi.
Evet.
E, savunmada da Derwin James Junior'lar, işte Bosa'lar. Yani oturmuş bir takıma gidiyor. Bir de Ty- sıkıntı bence burada Tyrod Taylor olacak. Yani Chargers'ın planı ilk sene Tyrod Taylor'ı oynatmakmış. G M'leri çıkıp şey dedi yani, Tom Brady gelse tamam, Tom Brady'yi alırdık. O ayrı bir konuydu dedi. Ben bu kadar da doğal konuşan G M görmedim ama Tom Brady dışında biz ilk sene Tyrod Taylor'ı oynatacağız. Herbert bizim geleceğimiz dedi adam. Bu arada Tyrod Taylor, yani Herbert'la Tyrod Taylor'ı da Cam Newton'a falan tercih etmiş oldular. Onu da buradan öğrenmiş olduk. İşte bence sıkıntı burada. Tyrod Taylor'a sen güvenip girersen sezona illaki sezonun ortasında kurtar bizi Herbert diye adamı atacaklar gibi hissediyorum ben beşinci altıncı haftada.
Ya kurtardan çok şeye gelecek. Çünkü division'ları sıkıntılı. Yani bütün division'lar sıkıntılı ama bunların ikisi hakikaten sıkıntılı. Ee, şey olacak. Ee, gel Herbert bizi kurtar değil de bir de Herbert'ı görelim.
İşte görmeyelim yani o sene.
Yani ben
Birazcık geç görelim olması lazım. Her
bilmiyorum abi. Yani doğru bir coaching staff'la veya işte bir bir şey olur. Adam bir anda üçüncü maçta ay bu adam starter olacak kaliteymiş diye bir e, düşünce gelirse koçlarına daha da erken görebiliriz starter olarak.
yani Tyrod Taylor N F L starter olarak N F L Q B'si değil yani. Fantazide tamam, belki sevenleri vardır zamanında iyi puanlar getirdiği için de Buffalo'nun yerinde sayma sebeplerinden biri. Tabii adam E J Manuel'den sonra fena değil gibi geldi göze de. Yani bilemiyorum artık. Umarım Herbert'ı oynatmazlar. Çünkü hazır değil ama e, adamda şeyler var. Hani ne denir ona? İşte un var, bilmem ne var, şu var, bu var falan, çorba yapacak ya da pasta <laughs> yapacak muhabbeti var ya. E, Onun gibi.
Helva helva.
Helva, helva işte çorba.
Hemen unutmuşsun Türkiye'yi. <laughs> Öyle bir şey var.
<laughs> İşte her şey var, malzemeler var adamda. Bu arada e, burada da ilginç, ilginç bir bilgi. E, kar, bir kardeşi receiver'mış, küçük kardeşi, büyük kar, pardon, büyük kardeşi receiver'mış, küçük kardeşi tight end'miş. Bu da quarterback.
Büyük kardeş ne ya?
Abisi yani.
Ha, pardon, tamam, şimdi tam oturdu bir anda kafam. <laughs> Aile yapısı. Tamam abi, gayet güzel. Ya belli adamın atletik oldu yani ve bu adamın e, yani şeyi bekliyorum artık, e, ilk maç mı olur, üçüncü maç mı olur, önümüzdeki sene mi olur? E, bu hazır e, kardeşim diye sahaya sürdüklerinde yani heyecanla bekliyorum. Çünkü yani adamın yani bazı highlightlarına bakıyorsun, o kadar iyi ki bütün highlightları böyle olsa adamın gözü kapalı first overall alırsın. Ama bütün highlightlar öyle değil.